Herkese selam. Hakkımda birkaç tane haber çıkmış. Ee, ben doktora gidiyorum deyince bazısı doğru, bazısı da yanlış. Ben doğrusunu söyleyeyim. Ee, dün sette bir e, kas spazmı geçirdim. Tüm vücudum kilitlendi ve en sonunda yürüyemez hale geldim. Ee, sanırım yanlış bir hareket yaptım ya da çok çalışmaktan dolayı belki de vücudum kasıldı. Ama ne kadar emek o kadar yemek e, diyorlar. Öyle duydum. Ee, ben çalışmaktan çok mutluyum. Kesintisiz. Hem İngilizce şarkımın klibini hazırlıyorum, bu hafta çekeceğim. Hem de e, işte Bu Benim Masalım dizisinde aktif çalışıyorum. İkisi de çok güzel oluyor. E, olmaya da devam edecek. E, bugün daha iyiyim. Bu arada iyi bir tedaviden geçtim dün. Yoğun ve iyi ilaçlar da içtim. E, hareket edebiliyorum, yürüyebiliyorum. Şu anda çok daha iyiyim. Bir gün sonra daha iyiyim. Bir gün sonra çok çok daha iyi olacağım. E, beni merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Ee, en önemlisi sağlık ama bir o kadar da önemli olan şey tabii ki de başarı ve çalışmak. İkisini dengede tuttuğumuz sürece her şey çok güzel. Hepinizi öpüyorum.